Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çekip çekmeme konusunda çok kararsız kaldım. Defalarca çekmeyi düşündüm ancak her defasında da vazgeçtim. Çok bir vaktim de kalmıyor açıkçası gün içinde. Bu videoyu da çektiğim gibi atacağım. Hiç oynama falan da yapmayacağım. Kesme, işte ne bileyim herhangi bir şey yapmayacağım videoya. Mesela 24 saatte topu topu 2 saat çalışabilmişim. Ben 30 yaşındayım. Çocuğum da var. Şu an zaten çocuğumu uyuttum. Çocuğumu uyuttuktan sonra çekebiliyorum bu videoyu. 1-2 saat daha çalışıp uyurum herhalde ben de. Mesela bu 2 saatte bugün içinde canlı sınıflandırılmasına çalıştım Betül Biyoloji'den. Önce okudum, sonra hocadan dinledim. Palme'den de 3 tane test çözmüşüm galiba. Aynen 3 tane test çözdüm. Toplam 10 tane test vardı bunda. Şimdi işte o 1-2 saat içinde de bunları da bitirip ondan sonra uyurum herhalde. Yarın da deneme sınavına gideceğim çünkü. Burada sınava yazıldım ben. Sınav merkezine yazıldım daha doğrusu. Onun sınavlarına giriyorum. Geçen hafta oldu mesela. Çap'ınkini yapmışlar ama ben düğüne gitmiştim. O yüzden giremedim. O şekilde yani. Yaş 30. Ondan sonra çocuğum var. Mesleğim de var. Ben hemşireyim. 7 yıl devlette çalıştım. Ondan sonra çocuğum oldu. Ücretsiz izine ayrıldım. Şu an ücretsiz izindeyken diyorum hem diyordum yani ders çalışırım hem de çocuğuma bakarım diyordum ama çocuk o kadar vaktini alıyor ki insanlar. O diğer işleri söylemiyorum. Düğüne gitmekmiş, ondan sonra işte ne bileyim misafirin gelmesiymiş, senin gitmek zorunda olduğun yerler filan, yapmak zorunda olduğun işler, ev işi filan, onları saymıyorum yani. Çocuk zaten aşırı derecede vaktini alıyor bir insanın. Ama çocuk olsa da bir şekilde umarım başarırım. Tek bir tercih düşünüyorum. O da Mersin Tıp. Orada yaşıyorum çünkü. Ya başka şehirde belki olur ama yani bizim için çok zor olur. Eşimin de görev yeri burası. Yok taşınma faslı filan. Yani çocuğumuz da var. Çok zor olur yani.
O yüzden önceliğim Mersin Tıp. Bilmiyorum yapabilecek miyim? Çünkü 24 saatte 2 saat çalışabiliyorsam bilmiyorum, rakiplerimde hani 9 saat, 10 saat, 15 saat çalışan rakibim yine var. Ama tabii ki kısmet. Şimdi benim bu 30 yaşında mesleğim olup çocuğumun da olup çalışıyor olmamı eleştiren insan çok olacak. Senin ne işin var, sen niye YKS'ye hazırlanıyorsun, yok önümüze geçiyorsun gibisine konuşan insan, eleştiren, kötü yorum yapan insan çok olacak biliyorum. Ya yapıcı eleştirilere açığım arkadaşlar. Ama boş konuşan insanlardan çok haz etmem açıkçası. Yine de yani yapacak bir şey yok. Neyse. O şekilde sormak istediğiniz bir şeyler varsa yanıtlarım. Yani şimdilik bu kadar söylemek istediğim şeyler. Umarım bu videoların devamını getiririm. Mesela cumartesi günü de benim yine misafirim gelecek. Ben 2 tane deneme sınavı merkezine yazıldım. Daha doğrusu bir tanesi okul, diğeri de sınav merkezi. O okuldakine giremeyeceğim. Tek bir gün yapıyorlar. O da cumartesi günü. Cumartesi günü misafirim olduğu için giremeyeceğim mesela. 2-3 hafta önce yine yapmıştı onlar deneme. Yine girememiştim. Galiba o zaman da oğlum hastaydı. Hastanede yatıyordu. Ondan dolayı girememiştim. Bilmiyorum artık. O şekilde şimdi derse oturacağım işte. Şu söylediğim gibi Palme'yi çalışacağım. Palme'den sorularını çözeceğim daha doğrusu. Her dersten birer soru bankası bitirmeye çalışıyorum. Çünkü çok vaktim olmadığı için çok fazla çözebileceğimi düşünmüyorum soru bankası. O yüzden çözdüğüm soru bankalarını hani yalayıp yutarak devam etmek istiyorum ve konuları oturtarak ilerlemeyi düşünüyorum. Mesela dün protist alemini yazarak çalıştım. İşte bakterileri ve şeyi de yazdım. Arkeyi de yazdım ama aşırı derecede aklımda kalmamış. O yüzden hani ve çok vaktimi de aldı. Ben de okuyup hocadan dinleyip ardından sorusunu çözerek ilerlemeyi düşünüyorum. Şu an TYT biyoloji ile TYT fizik çalışıyorum. AYT matematikte çalıştım. Onda trigonometriyi bitirdim. Dizilere geçtim. Bıraktım açıkçası AYT matematiği. Çünkü TYT'de aşırı eksiğim var. 60-70 bandında en fazla net yapabiliyorum. Bu yüzden diyorum TYT'yi şöyle bir baştan sona çalışayım. Birer kitaptan bitireyim. Ondan sonra AYT'ye başlayayım. Hatta Eylül ayında umarım TYT biyoloji ile fiziği bitirebilirim. Yani vaktim olabilir bitirmek için.
TYT Kimya'da da son 2-3 ünite kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Bir karışımlar, asit baz, bir de hayatımızda kimya konuları kaldı ama önceki çalıştığım şeyleri de unuttum. Onları da tekrar edip o kalan 3 konuyu da bitirip TYT Kimya'dan branş denemeleri de geçmeyi planlıyorum. Bu Eylül ayında bu fen derslerini bitirmeyi planlıyorum. O şekilde. Benim söylemek istediğim şeyler bu kadar. Sorularınız olursa yanıtlarım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar. Allah'a emanet olun.